Fen bilimleri tarama sınavını yapalım 7. sınıflarda. Birinci soruya bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci soruda aydınlık, nemli toprak, sıcaklık farklı. Bağımsız değişken demek farklı olan özellik. Burada bağımsız değişken o zaman sıcaklığımız. Bağımlı değişkense sıcaklığa göre değişen özellik. Yani bitkinin büyüme miktarı. Kontrol edilen değişken değişmeyen, yani nemli toprak. Cevap Ceyhan. Devam ediyoruz. İkinci soru. Yavrularını sütle besler, doğurarak çoğalır. Bu memeli olduğunu gösterir. Burada da arkadaşlar memeli olan hayvan keçi. Üçüncü soruya geçiyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki bir kurbağanın başkalaşım safhaları kalış olarak verilmiştir. Gerçekleşme süresi çok kolay bir soru arkadaşlar. İlk önce ne ile başlayacağız? 4 ile başlayacağız. 4, sonra ne olacak arkadaşlar? 1, sonra 3, sonra 2. Ceyhan. 4. Çiçekli bitkinin üreme organı nedir? Çiçektir, doğru. Bitki çimlenirken ışığa ihtiyaç duyar mı demiştik? Hayır. Cevap o zaman arkadaşlar Bursa. 5. Hangisi kelebeğin başkalaşım safhalarından değildir? Tabii ki iribaş. 6. soru. Yavru bakımı var. Yumurta ile çağırıyor. Kuluçkaya yatıyor. Demek ki kuş olacak. Cevap Ceyhan. 7. soru. Tohumun çimlenmesi için hangisi gerekli değildir? Su, oksijen, uygun sıcaklık gerekli ama ışık gereklidir. O fotosentez için gerekli arkadaşlar. 1. Spermle yumurta. Birinci, şurada gösterdiği ne olacak? Spermle yumurtanın birleşmesine ne diyoruz biz? Döllenme. Döllenmiş yumurtaya ne diyoruz? Zigot. Zigot sonra fetüs. Cevap Denizli. 9. soruya bakıyoruz. Bitkide erkek üreme hücrelerini taşıyan yapı. Taşıyan yapıyı soruyor arkadaşlar. Tabii ki kolay bir soruydu. 2. Bursa. Bira mayası tomurcuklanma ürünler. Doğru. Bakteriler vejetatif. Yanlış. Planarya yenilenme ile ürer. Doğru. 1 ve 3 doğruydu arkadaşlar. Cevap Denizli.